Beşiktaş bizden daha iyi oynadı, daha üstün oynadılar. Ee, daha daha hazırladılar. Bizden daha çok istediler maçı. O yüzden Beşiktaş camiasını, hocalarını, oyuncularını tebrik ediyorum. Bazen futbolda bu var. Bize gelince eğer biz bu blok savunmasını ikinci bölgede beklerken bunu şundan dolayı yapıyoruz. Bloğun içine geldiğinde veya kenara geldiğinde daha çok temas edebilmek, topu kazanabilmek için. Hem bekleyip hem dokunmazsak, alandan adama geçmezsek maalesef hem Rashica'nın hem de Joao Mario'nun kenardaki ortalarına veya yaklaşmalarına çok temassız kaldık. Çok dikkat ettiğimiz şey geçiş savunmasıydı. İkinci golü geçişten yedik. Gol atacakken gol yedik. Ama dediğim gibi oyunun hiçbir anından memnun değilim. Maç kaybedilebilir, kazanılabilir. Daha dikkatli hazırlanmamız lazım. Ee, burada sorumlu teknik heyettir. Başta benimdir. Çünkü iyi hazırlanamadığımızı düşünüyorum. Kar oynanacak mı, oynanmayacak mı? Psikolojik. Sonuçta Türkiye'nin en büyük camialarından biriyle oynuyoruz. Daha dikkatli ve hazır olmamız lazım bu teknik ekip olarak. Şapkamızı önümüze koyacağız. Bizim için zor zamanlar, kolay değil. Hedefimize yaklaştık. Birinci hedefimiz ligde kalıp gelecekle ilgili plan yapmak. Bugün için üzüldüğüm şey bugüne kadar inşa ettiğimiz şeylerden uzak kalmamız. O bizi üzdü. Ama dediğim gibi oyuncularımla gurur duyuyorum. Futbolda kazanmak da var, kaybetmek de var. Bugün geldikleri durum, Beşiktaş'la bu pozisyon için oynamak bizim için gurur verici. Ama şapkamızı önümüze koyacağız. Neleri daha doğru yapabiliriz değerlendireceğiz.